Yüzüme bakın. Cevap verin. Susmayın. Tecrübe, temsil yapmadınız mı? Dökümüne bakın, hesabını yapın demedim mi ben size? Bir top ağzından güllesi bile fırlamadan nasıl çatırdar? Nasıl?
Tanrı şahidimiz olsun, biz de anlamış değiliz hünkârım. En ince ayrıntısına kadar bizzat ben baktım.
Elbette sen bakacaksın Urban. Bunca kıymeti, bunca imkanı ben kime verdim?
Hiçbir aksaklık yoktu. Fitiline, barut haznesine, kelepçelerine defalarca baktım.
Nasıl oldu o vakit? Biz böyle bir şey neden yaşadık Urban? Hadi Urban başını eğer. O vakit sen söyle Saruca. O kadar top döktün. Senin hayatın bu işin ilmiyle geçti. Böyle bir şey nasıl olur? Sen bu acemiliği nasıl yaparsın? Nasıl? Bunun hesabını kim verecek?
Sultanım, biz topu Kastamonu tecrübe sahasına ilettik. Topun başında Yeniçeriler nöbet tutardı.
Biz sadece gayret gösterdik hünkârım. Geceler boyu ter döktük, çalıştık. Tek niyetimiz o topu ateşleyebilmek.
Yeter! Yeter. Bana masal anlatma Urban. Sen gafletinle bir Osmanlı eserinin azametine gölge düşürdün. Düşmanlara salacağımız korkuya mani oldun. Sen ne yaptığının farkında bile değilsin. Sana itimadım tamdı. En büyük hayalimi seninle paylaştım. Peki ya sen ne yaptın? Koca bir milletin fetih hülyalarına sekte vurdun. Konstantine'yi fethetmeyi düşleyen sinelere ümitsizlik ektin. Sana yazıklar olsun Urban. Sana yazıklar olsun.